Ve sıra geldi kanserli hastaların ağrılarını dindirecek haberimize sayın seyirciler. Türkiye'de ilk kez uygulanan kateter yöntemi kanser hastalarının yıllarca süren ve geçmek bilmeyen ağrılarını geçiriyor. Libyalı yetmiş sekiz yaşındaki yazar da altı yıl süren ağrılarından bu yöntemle kurtuldu.
İnatçı kanser ağrılarından kurtulmak mümkün.
Dayanılmaz, asla herhangi bir yöntemle baş edilemeyen kanser ağrılarında kullandığımız metotlar var.
Kanser hastalarının hayatı gördükleri ağır tedaviyle yeterince zor. Bu zorluğa bir de tedaviden kaynaklı ağrılı sancılı günler ekleniyor.
Ağızdan alınan basit ilaçlar, sonra basamak tedavisi dediğimiz tedaviler var. Zayıf e, morfin türü ilaçlar, daha kuvvetli morfin türü ilaçlar, bunların enjektable formları.
Türkiye'de ilk kez yapılan ameliyat kanserli hastaların ağrılarını dindiriyor. Buna kateter yöntemi deniyor. Algoloji uzmanı Profesör Doktor Nurettin Lüleci tarafından uygulanan bu yöntem başka ilaç kullanmanıza gerek bırakmıyor.
Omuriliğin içerisine bir e, kateter e, konuyor ve bu kateterin beyni kalp pili gibi düşünün aynı. E, batına, e, cilt altına hiçbir şekilde gözükmeyecek şekilde implante ediliyor. Bu implantasyondan sonra da hastaya herhangi bir ağrı kesici vermeden tamamen ağrılarından kurtulmuş oluyor.
Libyalı yazar yetmiş sekiz yaşındaki Kamal Arab da iki bin sekiz yılından beri akciğer kanseriyle mücadele ediyor. Dayanılmaz ağrılarla zorlaşan hayatını kateter yöntemi değiştirdi. Kateter takılmadan önce ağrıdan duramıyordum. Şimdi çok rahatım. Ağrılardan kurtulan hastalar hayata daha pozitif bakıyor. Tedavisi de daha başarılı oluyor.
Mesela iştahı açılıyor, moral düzeliyor, düzeliyor, etrafa e, daha bir pozitif yaklaşıyor.
Yöntem özellikle vücudun tamamını etkileyen ağrılarda tercih ediliyor. Kateter bir kez yerleştirildikten sonra yirmi yıl süresince vücutta kalıyor. Kateterin içindeki ilaç üç ayda bir yenileniyor.